Spor Toto Süper Ligi'nde Mersin İdman Yurdu kendi sahasında oynadığı maçta Akhisar Belediyespor'u iki bir mağlup ederken maçın ardından Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörü Nurullah Sağlam'ın istifa etmesi galibiyetin önüne geçti. Maçtan sonra düzenlenen basın toplantısında Mersin İdman Yurdu'nun haklı bir galibiyet aldığını belirten Akhisar Belediyespor Teknik Direktörü Hamza Hamzaoğlu maç boyunca çaba göstermelerine rağmen ikinci golü bulamadıklarını söyledi.
Mersin İdman Yurdu'nu her şeyden önce tebrik ediyorum. Bugün hak ettikleri bir galibiyet aldılar.
Mersin İdman Yurdu Teknik Direktörü Nurullah Sağlam da maçı zor bir atmosferde oynadıkları Akhisar maçından galip ayrıldıkları için mutlu olduklarını ve Nobre'nin maçın ikinci yarısında kaçırdığı penaltının daha farklı bir galibiyete engel olduğunu savundu.
E, tabii penaltı kazandık. O penaltıyı da eğer gole çevirmeyi başarabilseydik e, ondan sonra e, belki Akhisar takımı biraz daha üstümüze çekip e, daha net pozisyonlar bulabilirdik.
Maç sırasında Mersin seyircisinin takımı oyunu geriye oynadığı dakikalardaki protestosuna da değinen Sağlam, bu oyun felsefesiyle kapanan Akhisar takımını üzerine çekerek pozisyon bulmaya amaçladıklarını belirtti.
iki bir bulduktan sonra arkada pas yapmamızın en büyük nedeni geriye yaslanan Akhisar takımını biraz daha öne çekmekti. Ve bu pas sonucunda da arkaya koşu yapacak arkadaşlarımızla buluşmak da amacımız.
Maçın ardından Mersin İdman Yurdu takımı ve taraftarlar galibiyet sevinci yaşarken maçtan bir süre sonra bir açıklama yapan kulüp başkanı Ali Kahramanlı, teknik direktör Nurullah Sağlam ile yaptıkları görüşme sonucu yolları ayırma kararı aldıklarını söyledi. Tarafların aldığı bu kararla Mersin İdman Yurdu'nda ikinci yıldan daha fazla süren Nurullah Sağlam devri kapanmış oldu. Sağlam yönetimindeki Mersin ekibi iki bin on iki bin on bir sezonunda o zamanki ismi Bankasya olan birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmış ve geçtiğimiz sezonda Süper Lig'de tutunmayı başarmıştı.